Karın buradan gitmeli. Senin soyunu devam ettirecek olan senin kadınındır.
Benim karım Alya.
Uzak Şehir 27. bölümünde ne olacaktı? Sadakat Alya'yı evden kovunca Cihan buna izin vermeyecekti ve Cihan aşkını Alya'ya itiraf edecekti. Fakat Alya ne yapacaktı? Artık ilerideki bölümlerde Alya aşkını Cihan'a itiraf edecekti. Alya ve Cihan mutlu olacaklardı. Alya ve Cihan'ı sevenler videomuzu beğensin, abone olsun, yorum yapsın ki sayımızı bilelim. Demir artık aşkını Zerrin'e itiraf edecekti. Fakat bunu Zerrin kabul etmeyecekti ve Zerrin ne yapacaktı? Diziye yeni karakter gelecekti ve Kaya'ya aşık olacaktı. Zerrin ise bunu çok kıskanacaktı ve Zerrin Demir'i sevmeye başlayacak mıydı? Nare ise Özkan'dan ayrılıp Şahin'le evlenecekti. Şahin ve Nare artık mutlu olacaklardı. Şahin ve Nare'yi sevenler videomuzu beğensin, abone olsun, yorum yapsın ki sayımızı bilelim. Videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.